Merhaba arkadaşlar, Cuma gününün bülteni ile karşınızdayım ve sizler için iki tane karşılaşma belirledim. Arkadaşlar Perşembe günü için e, kupon hazırlamamıştım. Ama hazırlamış olsaydım kuponum tutuyordu gerçekten. E, yani biraz sıkıntılı maçlar görmüştüm arkadaşlar. O açıdan e, kupon hazırlamak istemedim. Torino Empoli karşılıklı gol var ve A Z Alkmaar maç sonucu bir, e, Ajax için de arkadaşlar iki handikaptan Ajax'ın e, kazandığı durumu değerlendirecektim. E, fakat vazgeçmiştim. Ne olur ne olmaz diye arkadaşlar. Çok da emin değildim açıkçası. Özellikle e, Torino Empoli karşılaşması üzerine. Fakat o da geldi. Her neyse, kısmetimizde yokmuş. Bir gün öncesinde arkadaşlar kuponumuz tutmuştu. Vermiş olduğumuz maçlarda Brest'in ben kazanabileceğini düşünüyordum ve kendimi sağlama almıştım. bir sıfır çifte şans denemiştim. Feyenoord kazanır demiştik. Sassuolo Napoli'de iki buçuk gol üstü demiştik. İlk yarı sıfır sıfır biten karşılaşma İkinci yarı iki ikiye geldi. Gerçekten e, enteresan oldu. iki sıfır geriye düşmüştü Sassuolo ve maçı iki ikiye getirdi hem de Napoli karşısında. Arkadaşlar e, futbol bu sürprizlere gebe, her şey olabiliyor. E, N B A'de iyi gidiyoruz bu aralar. N B A kuponum e, yayında arkadaşlar. Onu da e, izleyebilirsiniz. Yarın için değerlendireceğim karşılaşmalar var ve diğer maçlar hakkında da yorumda bulunacağım sizlere. Arkadaşlar ilk karşılaşmam Darmstadt Fortuna Düsseldorf. İlk bakışta arkadaşlar Darmstadt'ın e, gayet formda olduğunu görüyoruz ve üst üste maçlar da kazandı. Son beş karşılaşmanın dördünde kazanan bir Darmstadt var ve yani şöyle enteresan bir oyun sergiliyor. Darmstadt'ı incelediğim zaman arkadaşlar bu maçta, son maçta Aue iyi bir takım değil arkadaşlar. Aue'ye karşı e, topu ayağında tutmayı başardı ama diğer maçlarda mesela Saint Pauli liderdi. Lidere karşı mesela savunmada kalıp topu lidere verip arkadaşlar kontra ataklarla gol arayan bir e, Darmstadt vardı ve bunda başarılı arkadaşlar. Savunma anlamında da iyi gerçekten. Örneğin Schalke karşısında yine aynı şekilde arkadaşlar yüzde altmış beş topla oynayan bir Schalke var ama golleri atan bir Darmstadt var. Yine burada Nürnberg karşılaşmasını bir değerlendirelim bakalım. Aynı şekilde Nürnberg yüzde altmış sekiz topla oynuyor ve e, Darmstadt yüzde otuz iki ile altmış oldu. İki şutun ikisi de gol. Ve Holstein Kiel ile oynanılan maça bakalım. Arkadaşlar görüyorsunuz burada da yüzde altmışa yüzde kırk. Yani ilk bakışta arkadaşlar e, bu tarz takımlar gerçekten e, şöyle puan durumuna baktığımızda Darmstadt'ın rahat bir galibiyet alacağını söyleyebiliriz. bir yetmiş beş gibi bir oran açılmış. Ama orana baktığınız zaman bir altlar döndüğünü anlayabilirsiniz. Yani Darmstadt'ın o kadar da favori olmadığını anlayabiliyorsunuz. Nereden söyleyeyim? Fortuna Düsseldorf arkadaşlar e, birincilik hedefiyle çıkmıştı. Kadrosunun kalitesinin hakkını veremediler. Mesela şöyle baktığımızda arkadaşlar son iki, dört, altı karşılaşmaya, altı karşılaşmaya boş verelim. Yakın tarihte oynanılan son iki karşılaşmaya baktığımızda Fortuna Düsseldorf'un her iki maçı da kazandığını görüyoruz. Bakın altını çiziyorum, kazandığını görüyoruz. Yani ben açıkçası yarın direkt maç sonucu bir diyemem bu karşılaşmaya. Ve ben Darmstadt'ın maçlarının da analizini yaptım. Fortuna Düsseldorf'dan gol bekliyorum arkadaşlar. Ve ben açıkçası bu karşılaşmayla alakalı ben iki buçuk gol üstü tercihine gideceğim arkadaşlar. iki buçuk gol üstünün oranı bir kırk dört. Ee, direkt Darmstadt'a oynayacak olanlar biraz daha düşünsün derim. Ama maçı kazanabilir. Darmstadt'ın etkili ayakları var. Çift forvet oynuyorlar ve ikisi de gayet iyi formunda. Ve attıkları gol sayısı ikisinin yirmi mi ne, öyle bir şey arkadaşlar. Her neyse ben yarın iki buçuk gol üstünden yana tercihimi kullanacağım. Union Berlin Leipzig karşılaşması arkadaşlar. Bu karşılaşmayı da değerlendirelim. Union Berlin ve Leipzig her ikisi de Avrupa'da mücadele ediyor ve Avrupa mücadelelerinde daha iyi form gösteriyorlar arkadaşlar. Ve şöyle e, form durumlarına baktığımızda Eintracht Frankfurt'a son olarak kaybetti iki bir. Eintracht Frankfurt gerçekten etkili ekip. Fenerbahçe'nin de e, UEFA Kupası'nda grubunda lider durumda arkadaşlar. E, bizim yenemediğimiz Olympiakos'u her iki maçta da yenmeyi başardılar ve güçlü bir ekip arkadaşlar. Union Berlin Maccabi Haifa'yı deplasmanda bir sıfır yendi. Hertha Berlin iki sıfır. Yani şöyle bir baktığımızda Union Berlin'in arkadaşlar son beş karşılaşmasında e, ve gol atmadığı maç yok. Feyenoord da çok güçlü bir ekip arkadaşlar. Feyenoord'un neler yaptığını izlemeniz lazım. E, Feyenoord'da da kendi evinde yirmi tane şut atmayı başaran bir ekipten bahsediyoruz. Kolay bir iş değil arkadaşlar. Bugün Feyenoord gelse Türkiye Ligi'nde çok rahatlıkla şampiyon olabilir. Son maçını izlerseniz görürsünüz zaten kuponu almıştım. bir sıfır geriden maçı iki bire getirmişlerdi. Hatta şöyle de göstereyim sizlere arkadaşlar o karşılaşmayı ve ne kadar üstün oynadıklarını da göstereyim. Feyenoord Heracles karşısında neler yaptı? yirmi iki tane şut attı. on iki tanesi kaleye buldu arkadaşlar. Ezici bir üstünlüğü vardı. Bir tane direkten dönen top var. iki tane kaçan net pozisyon var. Elini kolunu sallayarak Feyenoord karşılaşmayı kazandı. Şimdi Leipzig ise arkadaşlar yani beklenenin altında performans gösteriyor ligde. yirmi dört gol attı. on altıda gol yedi. Leipzig'in form durumuna bakalım arkadaşlar. Evet, son olarak Leverkusen'e kendi evinde kaybetti. Kulüp Brugge gibi güçlü ekibi beş sıfır yendi. Dengesiz bir ekip arkadaşlar. Gerçekten dengesiz bir ekip. E, deplasmanlarda biraz kötü.
Evet, Hoffenheim'a kaybetti. Yani ben açıkçası her iki takımdan da gol bekliyorum. Çok fazla söze gerek yok. Şansımız yanımızda olursa arkadaşlar bu kupon gelir diye düşünüyorum. İnşallah şans yanımızda olur. Karşılıklı gol varın oranı gayet iyi. bir elli altı gibi şahane bir orana sahip. Yani bu kupon denenir arkadaşlar. Çok yüksek misli basmayın ama yani Darmstadt maçıyla alakalı ben şöyle baktığımda Darmstadt'ın son beş karşılaşmasına ee, son üç karşılaşması iki buçuk gol üstünde. Yani şöyle anlatayım. Fortuna Düsseldorf o kadar basit bir ekip değil arkadaşlar. Ben gol atacağını düşünüyorum. Darmstadt'tan da goller bekliyorum. Yani e, iki buçuk gol üstüne taşınacağını düşünüyorum. Union Berlin Leipzig karşılaşması da karşılıklı gol var diyorum. Yarın için arkadaşlar diğer maçların yorum yapayım sizlere. Kasımpaşa Beşiktaş karşılaşması. Yani Beşiktaş arkadaşlar hiç güven vermiyor. Gerçekten güven vermiyor. Kasımpaşa'nın da muhakkak e, kazanmak ol, yani puanla ayrılmak istediği bir maç arkadaşlar. Kasımpaşa da iyi bir durumda değil. En son Adana Demir karşısında maç sıfır sıfır sona erdi. Ve fena bir görüntü sergilemediler açıkçası. Ee, yarın Beşiktaş kazanır mı derseniz kazanmaya yakın ama sıfır iki çifte şans daha mantıklı geliyor arkadaşlar. bir on dokuz oranla. Ee, Benfica Sporting Lisbon karşılaşmasıyla alakalı da arkadaşlar ben karşılıklı gollerin olacağını düşünüyorum. Sporting Lisbon'un yenilmeyeceğini düşünüyorum açıkçası. sıfır iki çifte şansın oranı bir altmış. Portimonense Porto karşılaşması hakkında da arkadaşlar Benfica Sporting Lisbon karşılaşmasından gelebilecek bir beraberlik Porto'ya çok yarayacaktır diye düşünüyorum. Ve Porto bu karşılaşmanın olduğu bir haftada puan kaybedeceğini düşünmüyorum. Ve Porto'nun maçı zor da olsa kazanacağını düşünüyorum. Ee, tercihlerim bu yönde. Kafanıza yatıyorsa oynayın arkadaşlar. Ee, öyle hani yüzde yüze yakın bir kupon değil. Ama fena da bir kupon değil arkadaşlar. Ortalama misliyle bir değerlendirme yapabilirsiniz. Herkese bol şanslar diliyorum. Görüşmek dileğiyle.